Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve keza tuklebani elifen, e, vav ve ya elife kalp olunurlar. Velev kâne fil vavi bi mertebeteyni, bi merhaleteyni. Vav'daki e, çünkü vav önce yaya dönüşüyor, ya ondan sonra elife dönüşüyor. E, ne zaman ama? İzâ lem yusamma el fa'ilu. Ey ne demek? Fil mebni lil mef'uli, yani faili zikredilmezse, meçhul için bina edildiği zaman oradaki vav ve ya elife kalbedilir. Minel mudari'i, muzaride. Bu muzarimiz mücerreden kâne ev meziden fihi fark etmez. Niçin? Li'enne mâ kable lâmihi meftuhun elbette de, çünkü muzarinin meçhulünde lamel fiilinin ma kabli meftuhtur. E kavlike yuğza ve yu'ta vel aslu, aslı nedir? Yuğzavu ve yu'ta vu idi. Kulbetil vavu ya'en, vav ya'ya kalbedildi ve yurma aslu yurma yu idi. Kulbetil ya'u minel cemi'i elfen, hepsinde ya elife kalbediliyor. Velidha, bundan dolayı tuktebu bi suretil ya'i, onun için ya suretinde yazılır, yazılmıştır. Ve innema kâle minel mudari'i, peki niye bu kaydı koydu oraya? Minel muzari dedi. Li'ennel mebniye lil mef'uli, çünkü mef'ul için bina edilen minel madi, mazide seyüzkeru hukmuhu, onun hükmü zaten zikredilecek. Peki. <clears throat> Ve emmel madi, peki maziye gelince fetuhsafu ellamu minhu fi misali fa'alu mutlakan. Şimdi nakıs fiil, fiili, nakıs fiilin fiili mazisini ele alıyoruz. E, nerelerde lamel fiil hasfe gider, nerelerde hasfe gitmez ve şartlar, e, yani hasfe gitmesinin şartları nelerdir, gitmemesinin nedenleri nelerdir, ondan bahsedecek. Ey izâ ittasale bihi vavu damiri cemaati zukuri, cemi müzekker, cemi müzekker gayip vavu, yani cemi müzekker vavu bitişirse, yani küçük parmak, yani parmak parmağı koyduğumuzda o serçe parmağının üst, en üst cemi müzekker, nasara, nasara, nasaru derken sevavun kâne mâ kable lâmi meftuhan ev mazmumen ev meksuren, yani lamel fiilinin ma kabli istersen fethalı olsun, isterse zammeli olsun, isterse meksur olsun fark etmez. Nakıs fiilde lamel fiili orada hasfe gider. Vaven kâne ellamu ev yâen fark etmez. İsterse lam, lamel fiilindeki vav olsun veya ya olsun. Mücerreden kâne el fi'lu ev meziden fihi, veya fiilimiz mücerret olsun veya mezit olsun. Niçin?
Lam hasfe gidiyor. لِأَنَّ اللَّامَ وَمَا قَبْلَهُ مُتَحَرِّكَانِ. Çünkü lam ve ma kabli harekelidir. Fi hadel misali elbette bu örnekte kesin harekelidir. Ve hareketul lami eddammetu. Niçin? Li eclil vavi. Vav'dan dolayı lamel fiilini zammeliyoruz. Ke nasaru ve darabu gibi. Fe hareketu ma kableha in kânet fethaten. Eğer o lamel fiilinin ma kabli fethalı olursa tuklabu ellamu elifen, o zaman lam elife döner, kalbedilir. Ve tuhsafu el elifu li iltikai sakineyni, iki sakinden dolayı elif hasfe gider. Ve in kânet dammeten ev <clears throat> kesreten, eğer e, lamel fiilin makablindeki harek, harfin harekesi damme ve kesre olursa evet teskutani ev tunkalani, ya o hare, damme <clears throat> ve kesre ıskat edilir veya nakledilir. Kema senezkuruhu mufassalen. İnşallah tafsilatlı bir şekilde anlatacağız ileride. Ve li thiqalihima alel lami, bir de artı <coughs> o <clears throat> lamel fiilinin üzerine o damme ve kesre ne oluyor? Ağır geliyor. Fettus, evet fettuskatu ellamu liltikai sakineyni. O lamel fiilinin harekesi olan damme ve kesreyi hasbe götürdükten sonra o lamel fiiliyle oradaki cem müzekker vavu arasında iltika sakineyni meydana geliyor ve lamel fiili hasfe gidiyor. Efil külli vecebe hasful lame, yani hepsinde lamel fiilinin hasfe gitmesi vaciptir. Daha nerede lamel fiili hasfe gider? Ve tuhsafu ellamu fi misali faalet ve faaleta. Müfret müennes gaybe bir de tesniyesinde yine lamel fiili hasfe gider ama burada kiş kayıtlıdır. İzâ infetha ma kablaha diyecek. Ey izâ ittasalet bil madi, maziye bitişirse ta'ut tenisi, tenis müenneslik alameti olan ta bitişirse ne zaman lamel fiili hasfe gider? İzâ infetaha ma kablaha. O lamel fiilin ma kabli fethalı olursa ey ma kable lami ne gibi? Ke gazat ve gazata ve ramet rameta ve a'tat a'tat a'tata ve işterat ve işterata ve istaksat ve istaksata. Peki aslı neydi bunun? Vel aslu gaza, gazavet. Gazaveta ve rameyet rameyete ila ahirihi. Yani bu iki örnekte, bu iki kalıpta lamel fiilinin hasfe gidebilmesi için, has, hasfe gitmesi için daha doğrusu makablinin fethalı olması lazım. Zammeli ve kesreli olursa hasfe gitmez.
Kulibetil vav vel ya'u elifen. Burada vav ve ya elife kalbedildi. Li taharrukima ve infitahima kablehuma. Kendileri harekeli makabli de fethalı olduğu için. Thumma huzifetil elifu. Daha sonra elif hazfedildi. İltikai sakineyni, iki sakin yan yana toplandığından dolayı. Ve huve fi fi'lil isneyni takdiriyun. Tesniyede iltika sakineynin olması takdiridir. Çünkü o ta, ta harekelidir. Eliften dolayı elif makablinin fethalı olmasını istediği için o harekeyi verdik. Lenne ta'e sakinetun takdiren. Her ne kadar eliften dolayı hareke verdik ama takdiren onu sakin olarak kabul ediyoruz. Lennel mutaharrikete min havasıl ismi, çünkü harekeli olan ta, müenneslik alameti olan harekeli ta isme hastır. Fe evet uridet el hareketu hahuna li ecli elifi tesniyeti, e, tesniye elifinden dolayı oraya hareke arız oldu. Fela ibrete bi hareketihi, onun harekesine itibar edilmez, önemsenmez. Ve minhum men la yelmahu hâzâ, bazıları da bu ta'nın harekesinin böyle e, işte arızidir, bizim için bir kıymeti yoktur falan demiyorlar. Ve yekulu, o diyor, o bazı ne diyor? Gazata ve ramata ve leyset bivechin. Yani bu fasih bir lügat değildir ama böyle okuyanlar da var. Ve tesbutu ellamu, evet, ve tesbutu ellamu e, fil bevaki değil mi? Ve tesbutu fi gayriha, bu bunlar dışındaki yerlerde <clears throat> lam elfili sabit durur.
Fi gayriha.
Ey fi gayri misali faalu mutlakan, mutlak dedi işte o lam elfilin ma kabli fethalı dammeli kesreli olsun fark etmez. Ve misali e, faalet ve faalete meftuhay ma kablel lami, ma kabli lam elfilin ma kabli fethalı olduğu zaman orada hasfe gidiyor. On, bu üç yerin dışında ise hasfe gitmez. Ve ma la yekunu ala hâzihil emsileti. Ev bu örneklerin dışındaki yerlerde hasfe gitmez. Ev yekunu ma ev yekunu ala faalet ve faaleta yahut da bu kalıplar üzerine geliyor ama lakin la yekunu meftuha ma kablel lami. Ma lamel filin ma kabli fethalı olmuyor. Nahu radiyet radiyeta ve saruvet saruvetada olduğu gibi. Peki buralarda niye hasfe gitmiyor? Li ademi mucibil hasfi. Hasfi gerektiren şey yoktur.
İzâ tekarrara hâdâ, anlattıklarımız anlaşıldıysa, beyne, zihne yerleştiyse fetekulu, sen dersin fi faale meftuhil ayni vaviyen, evet vavlu olan da gaza, gazava, gazav dersin. Aslında gazavu idi. Gazat, gazavet idi. Gazata, gazavna, gazavta, gazavtuma, gazavtum, gazavti, gazavtuma, gazavtunna, gazavtu, gazavna. Ve fi ve fihi yaiyen, evet <clears throat> ve fihi yaiyen mi? Fi fi'li meftuhul ayni vaviyen ev yaiyen deseydi de olurdu yani. Ya da ve fî ma yaiyen, yağlı olan yerde de rama, ramaya, ramav dersin. Ramayu idi. Ramet, rameyet, ramata, rameyne, rameyte, rameytuma, rameytum, rameyti, rameytuma, rameytunne, rameytu, rameyna. Ve fi fi'li ve fi faile meksuril ayni, aynel fiili kesreli olursa radiye, radiya, radu, radiyu idi. Radiyet, radiyete, radine, radite, radituma, raditum, raditi, radituma, raditunna, raditu, radina. Ve huve sevaun kâne vaviyen ev yaiyen lamuhu yaun. Yani bu isterse yağlı olsun, isterse vavlu olsun. Lamel fiili nedir? Ya diye e, burada yazılıyor. Li'ennel vave tuklabu yaen. Çünkü vav yaya kalbedilir. Li tatarrufiha ve inkisari ma kablaha. Vav ahirde vaki olursa, ma kablede kesreli olursa yaya dönüşür. Kerradiye asluhu radive'dir. Bir delili rıdvan. Yani bu bunun lamel fiilinin vav olduğunu rızvan <clears throat> kelimesinden, mastardan anlaşılıyor. Ve hâzâ sarihun fissihahi. Sihahta da sarih bir şekilde söylenmiş. Vel yâiyyu ke haşiye ve lizâ lem yezkur illa misalen vahiden. Bundan dolayı musannif bir örnek zikretti. Örnekleri çok çoğaltmadı. Ve kezalike tekulu saruve ey sare seyyiden manasında. Saruva, saru, saru yani saruvu, saruvet, saruveta, sarune, sarute, sarutuma, sarutum, saruti, sarutuma, sarutunna, sarutu, saruna. Ve innema kale ve kezalike, niye kezalike diye yukarıki kısımdan ayırdı? لِأَنَّهُ لَمْ يَذْكُرْ جَمِيعَ tasarifihi, bunun bütün çekimlerini ne yapmadı? Zikretmedi. Eşare ile enne cemi'a tasarifihi kel mezkuri. Kezalike deyince yani bu da aynen yukarıdaki gibidir. Ve zekere misalen vahiden, bir örnek verdi. Liennehu la yekunu yaiyen, çünkü e, aynel fiili zammeli olduğu zaman e, lamel fiili ya olmaz. Onun için bir örnek verdi. O da vavlusundan verdi.
Selam, burada kalabilir miyiz?
Oldu mu?
Evet, evet Selam.
Olur.